Herkese merhabalar. Bu hafta yine çok yoğun bir hafta olacak. O yüzden haftayı bugün size Almanya'nın içinde bulunduğu ekonomik krizden bahsederek başlamak istiyorum. Çünkü gerçekten Almanya'nın içinde bulunduğu durum çok ciddi ve vahim ve bütün Avrupa'yı da tetikleyecek bir şekilde de bir problemle karşı karşıya. Almanya şu ana kadar her ne kadar gizlemeye çalışsa da çok derin bir ekonomik krizle karşı karşıya. Mevcut ekonomik krizin de iki ana sebebi vardır. Birincisi dış politikada bağımsız olmamasından kaynaklanıyor. Amerikan egemenliğini Alman egemenliğinin üstünde tutmasından. Bugün Macaristan, Slovakya veya Polonya gibi ülkeler bazı konularda Almanya ile kıyaslandığında çok daha bağımsız hareket ettiğini görebiliyoruz. Amerika'nın kurduğu tüm dış politika tuzaklarına başta Ukrayna ve Suriye olmak üzere kendi sağlam ekonomisini alt üst ederek resmen Amerika'ya destek verme adına balıklama atladı Almanya. İkincisi, o da zaten dış politikaya dolaylı yolla bağlı. 2015 yılından itibaren Merkel'in uyguladığı açık kapı politikası sayesinde ülkeye kontrolsüz yaklaşık 2 milyon insan girdi. Ve çok farklı demografilerden girdiler ama ağırlıklı Suriyeli girdi ülkeye. Bu insanlar daha önceki göç edenlerden çok çok farklı bir tipolojide geldi insanlar ve ekonomiye katkı değil, onlar bu sefer bu gelen göç dalgası var olan, mevcut olan sistemi sömürmek ve nihayetinde çökertmeye odaklandılar. 2026-2007 yılında 170 milyar euro bütçe açığı gerçekleşecektir Merz hükümetinin öngörüsüne göre. Şimdi bu çok ciddi bir bütçe açığıdır ve şimdiden olağanüstü tedbirler almaya başlıyorlar. Yalnız bu bütçe kısıtlaması halkın onaylayacağı şekilde değil. Çünkü ekonomi canlanması için insanlar para harcaması lazım. Getirilen reformlar halkın alım gücünü çok ciddi anlamda kısıtlayan cinstendir. Savunma gibi halkın alım gücüne dahil olmayan alanlarda bütçe artışına gidilirken hükümet sosyal bütçelerde, yani eğitim olsun, sağlık olsun gibi yerlerde kısıtlamaya gidiyor. Hükümet özünde esasında NATO'nun %2'den %5'e yükselen katkı payını da yakalamak için de bu reformları yapıyor. Yani Alman halkına yönelik bir reformlar değil bunlar. Bu reformlardan bir tanesi ki çok enteresan gelecek size de, Berlin'deki yılbaşı kutlamalarını iptal ettiler. Bakın bu bir tasarruf gibi gösteriyorlar. Birçok bakanlık kısıtlamaya gidiyor. Ancak Savunma ve Dışişler Bakanlığı girmiyor. Alman otomotiv devi BMW bu seneki ilk yarısında satışlarda %29 düşüş yaşandığını açıkladı.
Mercedes-Benz bu senenin ilk yarısında %50 düşüş yaşarken Volkswagen %36, Audi'de yaklaşık %33 düşüş yaşadı. Yani özellikle otomotiv sektöründeki çok insan barındırıyor, çok derin bir kriz var. Araba sektöründeki kriz Amerika'nın uyguladığı ithalat vergileriyle Çin'in piyasaya çok ciddi rekabet gücüyle girmesinden kaynaklanan bir daralma da söz konusu oldu. Trump'ın ithalat ihracat vergi savaşları sadece Avrupa'yı değil Amerikan araba şirketlerini de derinden vurdu esasında. Şimdi Ford Trump'ın bu yeni vergi uygulamasından dolayı 1.5 milyar dolar zarar edeceğini öngördü. Çünkü tüm yedek parçaları, başta motorları Avrupa'dan geliyor. Şimdi bu aynı zamanda Alman araba sanayisini bu şekilde de yan sanayisi olarak da etkiliyor. Dolayısıyla dünya ekonomik olarak ne kadar geçirgen olduğunu şimdiden daha iyi anlayabiliyoruz ve Amerikan araçlarını korumaya çalışırken yan parçaları Avrupa'dan geldiği için yine o rekabeti oluşturamıyorlar. Bir başka önemli konuysa Çin, Alman teknoloji devi olan MediaMarkt ve Saturn gibi zincirleri satın almaya çalışıyor ve ciddi bir müzakere sürecine girdiler. Şimdi bu neden bu kadar önemli? Çünkü neticede özel sektörü muhafaza etmek mevcut ekonomik koşullarda gittikçe zorlaştı. MediaMarkt 10 farklı ülkede 1000'in üstünde şubesi bulunmakta bir dev bir zincir marketidir. Bunu sadece bir satın alma olarak bakmamamız lazım. Çünkü MediaMarkt'in bundan sonraki süreçte eğer Çin alırsa Çinliler kendi üretimlerini o marketlere koymaya çalışacaktır ve Alman ekonomisi doğal olarak da yine ondan dolayı da zarar görecektir. Şimdi daralan ekonomilerde otomatikmen satışlar başlar ve Çin esasında bu egemenlik politikasını bu şekilde yürütüyor. Yani zorda olan şirketleri Çin birçok ülkede toplamaya başlıyor. İşte Çin'in egemenlik modeli de budur. Ancak sonunda söylememiz gereken şeyi başında söyleyelim. Almanya'daki ekonomik kriz kendi bireysel tercihlerinden kaynaklanıyor. Ve bu kararlarla ilgili radikal tedbirler almadıktan sonra bu ekonomiyi toparlamaları mümkün değil. Almanya Avrupa'nın en büyük ekonomisi. Dolayısıyla Almanya'nın alacağı tedbirler yakında diğer Avrupa ülkelerinde de görme şansımız çok yüksektir. Şimdi yeni hükümet ekonomik krizi önlemek için bir dizi tedbir almaya başladı. En azından tedbir almaya çalışıyor. Şimdi Alman Çalışma Bakanı Katerina Reiche sosyal medya platformlarına yeni vergiler getireceğini ve daha fazla çalışma saatleri içinde çalışmalar başlattığını duyurdu. Yani çalışma saatleri uzaması lazım diye söylüyor.
Bununla birlikte çalışma hayatının süresi ve emeklilik yaşın arasındaki makas yeni yetişkin bir insanın ömründe 3'te 2 bölümünde çalışması gerekirken ve 3'te 1 bölümünde de emekli olması gereken bir formül artık Almanya için yürümediğini söyledi ve bu şekilde de rekabet gücünü de ortadan kaldırdığını net bir şekilde ifade etti. Dolayısıyla bu konuda çok ciddi bir revizyona giriyor Almanya. Bu önerisini desteklemek açısından da çok düşük doğum oranları ve demografinin de değişmesini örnek olarak gösterdi. Almanya'da bugün 1.39 doğum oranı var. Yani bu ne demek? Toplum esasında kendini yenileyemiyor. Yani emekli olan bir kişinin yerine yetişmiş kalifeli eleman gelemiyor. Aynı zamanda Amerikan işçilerin yılda 1800 saat çalışırken Alman işçiler yıllık 1340 saat çalıştığını ve bu da Almanya'nın rekabet gücünü de ortadan kaldırdığını ifade etti. Bu problem gerçekten çok önemli bir sorun veya kriz, artık nasıl tanımlamak isterseniz. Ancak bu gerçeğin içinde de büyük bir propaganda yalanı da açıkçası çökertilmiş oldu. O da şu. Şimdi bize çok uzun bir zamandır işte sığınmacılar işte iş gücüne katkı sağlıyor, ekonomiye katkı sağlıyor ve ayakta tutuyor ekonomi diye böyle bir inanılmaz bir sahte propaganda yürütüldü. Ama şu an Almanya'nın içinde bulunduğu kriz esasında şunu gösterdi. Almanya 2015 yılından itibaren Almanya'ya gelen 1 milyon üstünde sığınmacı ve iltica başvurusuyla kabul edilen yabancılar esasında ülkenin ekonomisine katkıda bulunmuyor. Hükümetin Almanların emekli yaşını uzatmaya kadar giden tedbirler sayesinde şunu görüyoruz ki gelen insanlar esasında iş gücüne katkı sağlamıyor. Öyle bir donanıma da sahip değiller. Tam tersi sosyal imkanlardan yararlandığı için de sistemi daha fazla aşağı çekmeyi başarıyorlar. Şimdi yabancıların getirdiği başka bir ağır ekonomik sorun daha var. O da kriminal sorunlar. Şimdi bu bölüm gerçekten çok çok önemli. Çünkü bu görünmeyen bir gider olarak karşısına çıkıyor. Son 9 yıl içinde bıçak, keskin aletlerle ve ateşli silahlarla işlenen suçlarda olağanüstü artış gösterirken Berlin Polis Sendika temsilcisi Benjamin Gendreau, silahlı çatışmalar ve keskin aletlerle ağır yaralamalar Neun bölgesinde gerçekleştiğini ifade etti. Şimdi ben Neun bölgesini biraz merak ettim ve Neun bölgesinde Berlin'in ikinci en yoğun nüfusuna sahip bir bölgedir. İşsizlik bu bölgede %14.1'dir, fakirlik oranı ise %29. Bu bölgede doğan çocukların yarısından fazla açlık, yani fakirlik sınırının çok altında olan koşullara doğuyor. Bu bölgedeki toplumun demografisi ise %42'si sadece Alman veya birinci veya ikinci kuşak Almandır. Gerisi 155 farklı ülkelerden geliyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Büyük bir şehir ve çoğu Alman değil.
Bir de Ukrayna Savaşı'ndan sonra gelen bir gruplar var. Onlar da Rus ve Ukrayna çetelerini oluşturmuşlar ve yeraltı örgütlemede de artık bir milli güvenlik sorunu teşkil etme noktasına getirmişler işi. Şimdi bu bölgede bir yandan bakıyorsunuz ki 155 farklı ülkeden oluşan çeteler var. Diğer taraftan da Ukrayna ve Rus çeteleri oluşmuş. Şimdi Berlin Polis Emniyet Müdürlüğü'nün yayınladığı raporda Nun Bremen'den sonra çekim merkezi olmuş bu çeteler için ve Almanya'da işlenen suçlar neredeyse yarısı Berlin'de işlendiğini ve ağırlıklı uyuşturucu ticareti, insan ticareti, tecavüz, insan ve çocuk organ kaçakçılığı, para aklama, hırsızlık, araba çalıntıları ve uluslararası çetelerle işbirliği yapma noktasına varan birçok suç işleniyor. Almanya'nın yıllık milli geliri 4,66 trilyon dolardır. Milli bütçenin %2'si şu an güvenliğe ayrılıyor. Yani yerel güvenliğe ayrılıyor. Şimdi bu inanılmaz bir bütçedir ve yaklaşık 94 milyar dolara tekamül ediliyor. Ve bu 94 milyar dolar esasında kendi vatandaşlarından kaynaklanmayan suçlarla mücadeleye odaklanıyor. Yani düşünebiliyor musunuz böyle bir bütçedeki açığı? Dolayısıyla göç esasında bir hümanist bir durum falan değildir. Tam tersi egemen devletlere karşı paralel yapıların inşa edebilecek bir çökertme yöntemidir. Zaman içinde bu yapılar egemen devletlere rekabet içine girer ve resmi kaynakları gayri resmi yapılarla mücadele etmek için adeta emmeye başlar. Yani bu çok sinsice bir savaş unsurudur esasında. İşte Almanya'nın geldiği durum tam da budur. Yani açık kapı politikası bugün içinde bulunduğu ekonomik krizin ana faktörlerden bir tanesidir. Egemen menfaatlerini koruyan bir dış politika benimsemeyip Amerikan güdümünde bir dış politika yürüttüğünden geldiği nokta onun öngörülemeyen yeni tehditlerle karşı karşıya bıraktı. Yani maliyetlerini bile hesaplayamıyor yani başına geleceklerden. Şimdi o tehditler toplumun gelişmesinin önünü açan sosyal harcamaları kısıtlamasından geçiyor. Yani hükümet yeni tehditlerle mücadele etmek için sosyal harcamalardan kısıyor. Bu da toplumun gerilemesine ve rekabet dışı kalmasına sebep oluyor. İşte bir kısır döngüye giriyorsunuz yani sonuçta ve daha fazla para harcıyorsunuz ama daha az kazanıyorsunuz. Şimdi değişen bir Almanya da karşı karşıya kaldı Merz ve bununla nasıl mücadele edeceğini de radikal bir şekilde mücadele edeceğini şimdiden görüyor ama toplumda da bu çok net bir şekilde kabul görmüyor. Almanya'nın bir başka sorunu ise Almanya'nın Avrupa Birliği'nin sanki önderi olması gibi bir durumdan da kaynaklanıyor. Avrupa Birliği özünde Almanya'nın Avrupa ülkeleri üzerinde bir egemenlik kurma girişimiydi.
O yüzden nasıl NATO'da Amerika önderse Avrupa Birliği'nde de Almanya önderdir. Ama Avrupa Birliği'nin aldığı kararlar da Almanya'nın ekonomisine de çok yararlı olmadığı aşikardır şu an. Ancak özellikle Merkel'in döneminde başlayan ve Ursula von der Leyen'la adeta zirve yapan politikalar Almanya'yı önder olmaktan ziyade Almanya'yı da içine sürükleyen birçok tartışmalı kararlara götürmüştür. En son örneği de Avrupa Birliği Amerikan Başkanı Donald Trump'la yaptığı ticari anlaşmaydı. Yani Amerikan ürünlerine neredeyse sıfır vergi uygulanırken Avrupa'nın Amerika'ya giden ürünlerinde %15 ve daha üstü vergiler uygulanacak. Tüm bu sorunlar üst üste konulunca yeni seçilmiş hükümetin halkta karşılığı da çok ciddi zarar görüyor. Bild gazetesinde yayınlanan en son anketlere göre Alman halkının %58'i şu an yeni seçilen hükümet Friedrich Merz'den hiç memnun değil. Bakın bu çok önemli. %58, yani bugün seçim olsa kazanamaz yani bu hükümet. Evet, size özet olarak Almanya'nın içinde bulunduğu ekonomik krizi, krizin nedenlerini ve halkın tepkilerini aktarmaya çalıştım. Almanya'ya bakarken ben ister istemez Türkiye ile de muhakkak kıyaslıyorum. Çünkü sonuçta çok benzeri sorunlar yaşanıyor şu an. Ancak Almanya çok daha şeffaf olduğu için daha iyi bir şekilde anlayabiliyorsunuz gidişatını. Ama Türkiye veri konusunda çok kapalı kutu olduğu için tam anlayamıyorsunuz. Sahada değilseniz zaten hiç anlayamıyorsunuz Türkiye'de olup biteni. Dolayısıyla hem Almanya'nın hem de Türkiye'nin yaşadığı derin ekonomik kriz kesinlikle tesadüf değil. Hükümetlerin bilinçli, istekli aldıkları gerçekten vahim ötesi kararlar sonucunda yaşanıyor bu krizler ve halk da bu bedeli ödüyor. Şimdi Almanya'ya baktığımızda Almanya ve Türkiye esasında çok benzeri nüfuslara sahip. Ama göç konusunda Almanya'da Avrupa'da en yüksek göç almasına rağmen yine Türkiye ile çok farklı boyutta. Almanya yaklaşık 2 milyon farklı ülkelerden alırken Türkiye'de şu an yaklaşık 8-9 milyon yabancı bulunuyor. Ve bunların birçoğu da zaten kayıt dışı veya geçici oturma izniyle ülkemizde bulunuyor. Şimdi şöyle bir durum var. Almanya mümkün olduğu kadar yabancıları resmi tutup ekonominin içinde de resmi olarak bulunmalarını sağlıyor. Ama Türkiye öyle değil. AKP özellikle son 14 yıl içinde yabancılara, özellikle Suriyelilere veren tavizler sonucunda paralel bir ekonomi, paralel bir eğitim sistemi, paralel bir adalet sistemi, paralel bir din hizmetleri oluşmasına da imkan verdi. Ve bu paralel yapı esasında tamamen kayıt dışı bir sistemi ortaya koydu. Paralel bir bankacılık sistemin gelişmesini de göz yumdu. Bu ne demek? İşte altıncılardan, telefonculardan paralel bir şekilde Suriye'ye para gitti geldi sürekli.
Şimdi bu neye esasında sebep oldu? Devletin kasası sürekli boşalmasına sebep oldu. Biz verdiğimiz hizmetler karşılığında vergi toplayamıyoruz. Ama onun karşılığında ücretsiz sağlık hizmeti verdik, ücretsiz eğitim hizmeti verdik, ücretsiz kamu hizmeti verdik. Ve günün sonunda verdiğimiz hizmetlerin hiçbirinin bedelini alamadık. Bir de onun yanı sıra tabii ki HTŞ'ye verilen destekler ve tam anlamıyla çöken bir sınır güvenliğini de ortaya koyduk. Dolayısıyla esasında Suriye Savaşı Türkiye'ye verdiği zararın hesaplanması çok çok zor. Ama Almanya'dan yola çıkarsak, yani 2 milyon kişinin ne kadar zarar verdiğini yola çıkarsak, Türkiye'nin uğradığı zararı 3 aşağı 5 yukarı daha net bir şekilde hesaplayabiliriz. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu yayını özellikle aktarmak istedim size. Çünkü Almanya'nın ekonomisi sıkıntıya girdiği takdirde, ki şu an krizde, diğer ülkeler ve nihayetinde Türkiye'yi de muhakkak etkileyecektir. Dolayısıyla bazı sorunların kaynaklarını başından itibaren bilmemizde fayda vardır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu yayını faydalı bulduysanız lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşçakalın.